Evet arkadaşlar, şu an neredeyim? Bir tarafım gördüğünüz gibi Sultanahmet, diğer tarafımda karşımda Ayasofya var. Bence dünyanın merkezindeyim. Yani buraları çok seven, buradaki tarihi dokuyu, buradaki katmanı, buradaki ruhu, hem İslamiyet'in hem fethin hem de böyle milletimizin bütünleştiği bir meydandayım. Burayı çok seven birisi olarak, bir iletişimci olarak burada da bir içerik çekmek istedim. Ben buraya geldiğimde her zaman işin biraz açıkçası turistik tarafına bakıyorum. Biraz marka, şehir, marka, ülke tarafına bakıyorum. Pazarlanabilir ürünler anlamındaki maalesef geldiğimiz noktadaki o ucuz uzak doğu işlerine bakıyorum. Bunlar üzüyor. Buraya çok fazla şey burası için yapılabilir. Şu anda sabahın erken saatlerindeyim ama ilk ışıklarıyla birlikte onlarca turist kafilesi burada. Dünyanın farklı yerlerinden burada. Bunun için açıkçası burası hep ilgi çekiyor. Binlerce kare fotoğraf, milyonlarca kare fotoğraf ve anı biriktirmek için insanlar sıraya girmiş durumda. Her detay için, buradaki antik kültürden detaylar için, İslami detaylar için, tarihi dokular için dediğim gibi. Biraz mesele açıkçası pazarlanabilir tarih, turizm, ticari asetler, dokusu, burada çevredeki açıkçası restoranlar, yemek kültürümüzün yanlış yansıtılması gibi bir sürü böyle farklı taraftan bakarak üzülüyorum. Bir Türk vatandaşı olarak, bir iletişimci olarak farklı neler yapılabilir üzerine bence düşünmek gerekir. Daha farklı şeyler yapılabilir, daha trend, daha dünyaya entegre bir iş yapılarak buradaki turizm hareketliliği daha farklı kalkındırılabilir. Çünkü son yıllarda da gördük ki turizm bizim en en büyük ticari hareketliliğimizin başında geliyor ve sadece İstanbul için değil, Türkiye için düşündüğümüzde adeta bir açık hava müzesini andıran ülkemizin her noktasının bence başta burayı pilot olarak farklılaştırılması ve bu mantıkta sürdürülmesi lazım. Çok fazla da farklı ülkelerdeki örnekleri oralara gittiğimizde de görüyoruz. İşin iletişim ve biraz önce ifade ettiğim gibi marka ülke algısının da kalkındırılması ve farklı yere alınması için de bence yapılabilecek daha bir sürü iş var. Tabii ki onlarca şey yapılıyor, onlarca proje yapılıyor kurumlar ve şirketler tarafından. Ama bu anlamda daha iyisini yapmak elimizde. Genç ve dinamik bir nüfusumuz var ve güzel bir ülkemiz var. Bence bunu daha doğru kullanabiliriz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.